Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasasının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, çok önemli bir video olacak. Neden bu ekrandayım sizlere anlatacağım. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki Bitcoin ve kripto para ekosistemi şu anda hareketli, ileriye yönlü bir hareket görüyoruz. Ve çok önemli e, bilgiler vereceğim arkadaşlar bu videoda size. Yani e, hiçbir yerde duyamadığınız, hiçbir yerde göremediğiniz bilgileri sizlerle paylaşacağım. Çünkü arkadaşlar ben herhangi bir e, haber sitesinden bilgileri alıp sizlerle paylaşmıyorum. Tamamen araştırmalarım neticesinde e, haberleri derleyerek doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum. Şimdi dostlar, habere geçmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Bitcoin şu anda yirmi üç bin dört yüz seviyelerinde, yani yirmi üç üstünde kalması çok önemli. yirmi iki sekiz yüz altmış çok önemli bir destek arkadaşlar Bitcoin için. Yani oralara gelmediği sürece Bitcoin ileri yönlü güzel bir hareket görebilir, gösterebilir bize. Şimdi dostlar şöyle göstereyim size. Bakın kripto para piyasasının değeri bir trilyon seksen yedi milyar dolar. Yani bir nokta bir trilyon dolara gelmek üzere kapısında. Kripto para piyasasının yirmi dört saatlik hacmi otuz sekiz milyar dolar. Kripto para piyasasındaki Bitcoin'in dominansı kırk bir nokta beş. Arkadaşlar Bitcoin dominansı kripto para piyasası için neden önemli? Bitcoin dominansı bilmeyenler için söyleyeyim. Bitcoin'in piyasayı ne kadar domine ettiğini gösteren bir oran arkadaşlar. Şu anda Bitcoin piyasayı yüzde kırk bir nokta beş domine ediyor. Bitcoin şu anda kripto para piyasasında yüzde kırk beş domine ettikten sonra arkadaşlar paranın çok bölümü Bitcoin'de kaldığı sürece arkadaşlar altcoin'lerde hızlı bir rally görebiliriz. Şimdi Bitcoin'e para kaymadığı sürece arkadaşlar altcoin'lerde hızlı bir hareket göremeyebiliriz. Neden? Onu size söyleyeyim. Bitcoin düştüğü sürece arkadaşlar altcoin'lerin hepsi patates oluyor. O yüzden Bitcoin sabit bir şekilde dominansını sağlam tutması lazım ki altcoin'lerde rally başlasın. O yüzden dostlar Bitcoin'in dominansı çok çok önemli. Şimdi kripto para piyasasını önemli bir hafta bekliyor. Kripto para piyasası önümüzdeki hafta e, uzay mekiğine dönüşebilir arkadaşlar. Neden? Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil, doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getirip aktarmaya çalışıyorum. Şimdi sevgili dostlarım, neden C Z'nin ekranındaydım? Hemen aktarayım. Bunu geçmeden önce hemen şuna geçeyim. Arkadaşlar e, şöyle aktarayım. Şimdi e, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizler için kazanılmış bir hak. Benim aracımla yapılmış bu kampanyadan cebinizden hiçbir şey çıkmadan faydalanabilirsiniz. Çok fazla kardeşim faydalandığı için daha fazla da kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Şimdi sevgili dostlarım, Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Bakın iyi dinleyin. Binance'e referansımla kayıt olup Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız, bakın on dolar yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız toplamda yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak dostlarım. Şahane bir olay, bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Ve şu olayda süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden eğer bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup yine on dolarlık alsat işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son haftalarda inanılmaz bu kampanyadan faydalanan kardeşlerim var. İhtiyacı olan dostlarım faydalanıyor. dört haftada, son dört haftada bin yedi yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da arkadaşlar benim aracılığımla sizlere yapılmış bu kampanyadan tam on binden fazla kardeşim ya faydalandı. Yine söylüyorum, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik e, fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar C Z'den çok önemli açıklamalar geldi. Şimdi C Z kim? Binance'in sahibi. Binance'in sahibi bu kripto para piyasasını kurtaracak tek ama, tek adam arkadaşlar. Çünkü e, bu piyasayı çok iyi bilen, bu piyasaya gönül vermiş ve kullanıcıyı koruyan bir üslupla, e, bir yetenekle ilerliyor. Burada arkadaşlar C Z'nin en büyük destekçisi şu anda dünyanın en zengin kişisi Elon Musk. Biliyorsunuz ki Twitter satın aldığında da Binance hisse aldı Twitter'dan. Haliyle Binance sadece kripto para borsası değil arkadaşlar. İlerleyen günlerde göreceğiniz e, üzere hem akademisini geliştirerek hem de arkadaşlar kripto para ekosistemine inanılmaz destekler veren bir e, borsa diyelim. Şimdi arkadaşlar C Z'den önemli açıklamalar geldi ve bu beni çok e, umutlandırdı. E, Bitcoin hem de kripto para piyasası ve altcoin'ler için arkadaşlar ileriye yönlü çok güzel hareket geleceğine inanıyorum ve bu açıklamalar da onu gösteriyor. Şimdi en önemli e, açıklamalardan biri arkadaşlar şu. Binance'in sahibi diyor ki bakın şu coin'i, bu coin'i işte şöyle olacak, Binance isteyecek, şunu yapacak, bunu yapacak haberlerine kişi, kurum, firma hiçbir şekilde gözetmeksizin diyor ki e, kara listeye alacağız. Bakın çok önemli. Diyor ki kişi, kurum, firma, her kimse Binance ve kripto para borsasına, özellikle kripto para borsasına zarar verecek, ekosistemi koruyacak adımlar atacağız ve bu şekilde Binance isteyecek haberleri paylaşan kişi, kurum, firma kim varsa kara listemize girecek ve e, kripto para piyasasındaki varlıklarını e, yok edeceğiz gibisinden açıklamalar yaptı. Çok çok önemli bakın arkadaşlar, manipülasyonu, spekülasyon önüne geçecek çok önemli bir açıklama. Ve yine söylüyorum, C Z'nin en büyük destekçisi Elon Musk. O yüzden arkadaşlar burada e, bu çok önemli haberi sizlerle paylaşmaktan dediğim gibi e, ben gurur duyuyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi burada devamında da bakın iki saat önce şöyle bir paylaşım yapmış. E, ünlü bir e, ş, e, firma, yani nasıl söyleyeyim, a, acente mi diyeyim, işte araştırma firması, ünlü bir araştırma firması şunu söylüyor. Diyor ki bundan bir ay önce Binance'den on beş milyar dolarlık Biggest Bank, bakın arkadaşlar diyor ki on beş milyar dolarlık kripto bankayı çekildi diyor ve C Z de şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki evet on beş milyar dolar çıktı ve on beş milyar dolar da şu anda piyasaya geri geldi diye bir açıklama yaptı. Yine söyledim ya arkadaşlar size, bakın kripto para piyasasının hacmi bir nokta bir trilyon dolara yaklaşmış. Yani kripto para piyasasından çıkan paralar şu anda kripto para piyasasına geri dönmüş demek. Bu çok önemli, çok çok önemli bir haber arkadaşlar. Çünkü e, C Z'nin kripto para piyasasına para girdiği haberini yapması ekosistem için çok çok önemli ve önümüzdeki hafta inanılmaz işler olacak. E, yedi Şubat'ta arkadaşlar bakın, hiçbir kripto kanalı sizlere ekonomik takvimi açıklamaz benden başka. Beni takip eden kardeşlerim çok iyi bilir. Ben araştırırım, yazarım, çizerim sizlere. En sonunda işte sayfaları görüyorsunuz arkadaşlar, duyuyorsunuzdur seslerini. Ben araştırıp çizip e, son olarak harmanlayıp önünüze bir şeyleri net olarak getirmeyi seviyorum. Şimdi yedi Şubat'ta F E D Başkanı Jerome Powell'ın konuşması var arkadaşlar. Gelecek dönemlerde faiz ve enflasyon konuları eline alınacaktır. Ee, gelecek dönemin e, faiz ve e, enflasyon konuları ele alınacaktır. Yani Jerome Powell'ın açıklamaları çok çok önemli olacak. Kripto para piyasasını etkileyecek önemli açıklamalar gelecek arkadaşlar Jerome Powell'dan eminim. Çünkü bu hafta hep F E D yetkililerinin açıklamaları var. E, olumlu durumda kripto para piyasasına para akar. Olumsuz durumda ise arkadaşlar korku endeksi yükselir. Ama ben olumsuz bir haber, olumsuz bir açıklama açıkçası yapacağını düşünmüyorum. Çünkü e, şöyle bir şey de var. Amerika'nın faiz artışları neredeyse durdu. Yani en son yirmi beş baz puan geldi. Ondan sonra kripto para piyasasında yine bir hareketlenme gerçekleşti. Ve arkadaşlar sekiz Şubat hemen Jerome Powell'ın açıklamasından sonra F E D üye ve yetkililerinden açıklama geliyor. F E D üyesi Williams açıklama yapacak. Hemen devamında da F E D denetlemeden sorumlu başkan yardımcısı Barr da açıklama yapacak. Ve on Şubat, yedi Şubat, sekiz Şubat ve on Şubat. on Şubat'ta da e, F E D üyesi Waller'dan bir açıklama yapılacak. Arkadaşlar bu konuşmaların tamamı Amerika ekonomik bildirgelerini bizlere aktaracak sevgili dostlarım.
Bunlar çok önemli açıklamalar. Ekonomik açıklamalar kafalarına göre Amerika'da yapılamaz arkadaşlar. Bu haftayı bir F E D açıklaması olarak e, muhtemelen e, kararlaştırmışlar. Önümüzdeki dönemlerin bize ipuçlarını verecek. Çok çok önemli. E, biz sadece anlatmıyoruz arkadaşlar. Ben sadece anlatmıyorum. Yine söylüyorum. Araştırıyorum, yazıyorum, inceliyorum. Doğruya gitmeniz için çabalıyorum. Çünkü bu işe biz gönül verdik. Kripto para piyasasına gönül verdik sevgili dostlarım. Elimden geldiğince de sizleri bilgisiz, sizleri habersiz bırakmamaya çalışıyorum. Hafta sonunda olsa çatır çatır videoları önünüze getirmeye devam ediyorum. Lütfen sizler de benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma hala abone olmayan kardeşlerim varsa versin. Ee, abone olsun. Arkadaşlar bakın, ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bir saniyenizi almaz. Ücretsiz. Herhangi cebinizden bir şey çıkmıyor ama bana da ücretsiz destekte olun, e, bulunmuş olursunuz. Lütfen yine söylüyorum, ücretsiz desteklerinizi benden esirgemeyin. Sevgili dostlarım, Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın.